Uzun zamandır şöyle doya doya oyun oynamayalı çok oldu. Ki bunu ben gibi sürekli yeni oyunlar oynayan ve inceleyen biri için anlatmak çok zor. Yakın zamanda büyük bir beklentiyle giriştiğim A Plague Tale Requiem bu ihtiyacımı bir nebze bastırmış olsa da asıl ihtiyacım olan o duyguyu tam olarak veremedi. Evet, harika bir hikaye sunumu ve atmosferi vardı ama oynanış ağır olması insanı bir süre sonra ister istemez yoruyordu. Tam bu sırada imdadıma Evil West yetişti. Mustafa Kadir'i bilirsiniz, kanalın yancısı. Kendisine oyun erken erişim ulaşınca sağ olsun bir tane de bizim için istemiş. Onun sayesinde oyun çıkmadan bir hafta önce oynayıp bitirme fırsatını yakaladım. Sonradan fark ettiğim co-op modunda Mustafa ile birlikte bir gün içerisinde bitirdik. Anlatacağım çok şey var, onun için sabırsızlanıyorum. Aranızdan da bir kişiye bu oyunu hediye etmek istiyorum. Çekiliş şartlarımız da gayet basit. Kanala abone olup bu videonun altına yorum yaptıktan sonra açıklamalar kısmındaki Discord sunucumuzda çekilişe katılmanız yeterli. Haydi incelemeye, abone olun, videoyu beğenin. İlk önce bana göre oyunun en zayıf noktası olan hikayesinden başlayalım. Hikayemiz tahmin edilebilir basit bir şeytan vampir avı üzerine kurulu. Güzel yanı ise bunu vahşi temasıyla birleştirmesi. Genelde bu tür hikayelerin atmosferi aşağı yukarı aynıdır. Genelde on sekizinci yüzyıl ile on dokuzuncu yüzyılların Avrupa'sında geçer. Ama bu sefer hikayemiz vahşi batıda. Bu temayı genelde severim. Hem atmosferidir hem de müzikleri. Karakterlerin kostümleri bile insanın dikkatini çeker. Peki biz kimiz? Rentier adında bir cemiyetin en önemli üyesiyiz. Cemiyetin başında da babamız William Rentier var. Cemiyetin amacı da önce Vahşi Batı'nın sonra da dünya güvenliğini sağlamak. Peki bu tehdit unsurları nedir? Tabii ki envai çeşit vampirler ve bunları başımıza bela eden Peter Debant. Oyunun en aksayan yanı hikaye sunumu. Hikayenin iyi ve kötü olmasından ziyade hikayenin oyuncuya aktarılması en önemli noktadır. Hikaye anlatımında birbirinden farklı hikaye anlatım yöntemleri vardır. Evil West'te en nefret ettiğim hikaye anlatım stilini kullanmış. Sağdan soldan bulduğumuz notları okumak. Bazı oyunlarda bu anlatım stili uygun olabilir. Oyunun derin bir lore'u vardır ve bunun hepsini anlatamayacağı için sağa sola notlar koyabilirsin. Ama bu oyunun aman aman derin bir hikayesi yok. Belli ki bir şerefsiz var. Onu öldürünce dünya huzura, barışa kavuşacak. Oyunda ciddi anlamda sinematik sahneler var. Yani hiç sinematik sahne yapmasalar veya üzerinde durmasalar eyvallah diyeceğim. Kısaca efendim hikaye sunumu maalesef çok etkili değil. Ama bunu görmezden geliyorum. Çünkü oyun kendisini hikayesiyle değil hayvan gibi geliştirdikleri oynanışıyla ön plana çıkarıyor. Normalde bir oyun oynadığınızda ikinci veya üçüncü saatte size mekaniklerinizi verir ve siz o şekilde devam edersiniz. Ama bu oyunda ilk dakikadan son dakikaya kadar neredeyse her yarım saatte bir oynanışınızı değiştirecek yeni mekanikler ve yetenekler elde ediyorsun. Oyun bu konuda gerçek anlamda kendini aşmış durumda. Oyunda yakın dövüş var ki bunun üzerine konuşacağım. Menzilli saldırı silahlarımız var. Bunun yanında hem yakın dövüşümüzü hem de menzilli silahlarımızı geliştirdiğimiz yeteneklerimiz var. İlk önce şu yakın dövüşe girmem lazım. Karakterimiz Dalyan gibi bir abi. Oynanış da karakterin stiline gayet uygun. Kodumu oturtan cinsten.
Oyunun ilk yarım saatinde yakın dövüş olarak ilerliyorsunuz ve inanılmaz keyifli. Bakın abarttığım falan düşünebilirsiniz ama adeta God of War hissiyatını verdi bu oyun bana. Kalite olarak onunla karşılaştırmıyorum ama bana bunu yaşattı. Vuruş hissiyatı olsun, yeteneklerin çeşitliliğiyle olsun, düşmanlarla mücadele hissiyatı olsun resmen Vahşi Batı'da Kratos'u kontrol ediyor gibi hissettim. Hele ilerleyen bölümlerde kazandığımız yeteneklerle bu hissiyat daha da katlanarak arttı. Oyunda öyle bir yetenek çeşitliliği var ki hangisini geliştireceğinizi şaşırıyorsunuz. Hepsi kullanışlı ve etkili. Direkt oynanışı etki eden yetenekler. Şimdi biraz bu yeteneklerden bahsetmem lazım. Oyunda iki farklı yetenek sistemi var. İlki oyun içinde topladığınız paralarla kullanmış olduğunuz silahlara eklediğiniz yetenekler. Diğeri de oyun içinde atladığınız her bir seviyede sahip olduğunuz perks puanlarıyla açtığınız yetenekler. Her bir yetenek için bir perks puanı yeterli. Burada şöyle bir durum var. Oyunu bitirseniz bile tüm yeteneklerinizi açmanıza imkanınız yok. Topladığınız paralar da puanlar da buna yetmiyor. Gerçi New Game Plus özelliği var ama ilk bitirdiğiniz oyundan bahsediyorum ben. Bununla beraber oyunda ücretsiz bir şekilde yetenek sıfırlama özelliği var. Bu gördüğünüz cihazın yanına geldiğinizde tüm yeteneklerinizi sıfırlıyor ve baştan sona yeniden düzenleyebiliyorsunuz. Ve bunun herhangi bir sınırı yok. Yani oyun diyor ki dostum nasıl oynarsan oyna. Olay tamamen seni eğlendirmek. Kafana göre takıl. Hiç kasma. Ve beyler bayanlar bu oyun bunu çok iyi şekilde başarmış. Sokarım hikayesine de sokarım diğer özelliklerine de. Bu oyun oynanışı ile kendini her türlü oynatır. Böylesine çeşitliliğin olduğu başka bir bağımsız oyun hatırlamıyorum ben. Benim için son yılların en iyi oynanışa sahip bağımsız oyunu Evil West'tir tartışmasız. Oyunda kullanabildiğimiz altı patlar, tüfek, otomatik yay, lav silahı ve ağır makinalı gibi silahlarımız var. Tüm bu silahları geliştirip farklı oynanışlar elde edebiliyoruz. Her birinin ayrı ayrı kullanım alanları ve keyifleri var. İstediğini geliştir, kullan, tamamen sana kalmış. Birinden sıkıldın mı git yeteneklerini sıfırla baştan dağıt. Sen bu oyuna para verdin ve istediğin şekilde eğlenmek senin hakkın. İşte oynanış özgürlüğü diye ben buna derim. Peki ya yakın dövüş sistemi? İşte orası var ya, bambaşka bir seviye. Lan oğlum siz bu kadar tatminkar yakın dövüş sistemini nasıl yaptınız lan? Oyunda Devil May Cry tarzı combo sistemi var. God of War ve Batman oyunlarındaki yakın dövüş yetenekleri ve tokluk hissiyatı var. Daha da var, daha da var. Bitmiyor. Oynarken direkt diyorsun bu mekanikler şu oyunda vardı diye ama bunu oyuna öyle güzel yedirmişler ki ilham alma olayının nasıl olması gerektiğini net bir şekilde göstermişler. Hele sağ elimizdeki şok cihazının yakın dövüş sistemiyle entegrasyon başarısını anlatmaya cümleler yetmez. Bu şok cihazı sayesinde kalkan açabiliyor, düşmanları kendimize çekebiliyor ve onların yanına kendimizi fırlatabiliyoruz. Ve bunu yaptığımızda hızlı kombolarıyla düşmanları maymun edebiliyoruz. Vallahi yoruldum anlatırken. Çok çeşitli oynanış işte, anlayın lan. Hepsini anlatmaya kalksam diğer konulara zaman kalmayacak. Sonuç olarak oynanış sizi o kadar tatmin edecek ki oh be diyeceksiniz. Şimdi de geldik başka bir çeşitlilik noktasında kendilerini açtıkları bölüme. Düşman ve boss çeşitliliği. Bu oyun hiç sıkılmamış, üşenmemiş, birbirinden farklı düşman ve her bölüme özel boss koymuş.
Oyunda on beş bölüm var beyler. Bazı bölümlerde iki veya üç tane boss geliyor. Bunların kimisi mini boss, kimisi na böyle hayvan gibi boss. Sağa baksan boss, sola baksan boss, ortalık boss'tan geçilmiyor. Öldür öldürebildiğin kadar. Karakteri de öyle bir geliştirmişsin ki bana mısın demiyor. Tabi bu dediğim normal zorlukta. Oyunu en zor modda tabii ki bunları yapmak biraz zor. Burada ufak bir eleştirim de olacak. Evet, bossların çeşitliliği var ama saldırı sistemleri neredeyse birbirinin aynısı. Hepsinin olmasa bile birçoğunun aynı mantıkta saldırıyor. İşte bu oyunda keyfini bir tık kaçırıyor. İster istemez az önce öldürdüğün boss'un kılık değiştirmiş haliyle savaşıyorsun hissine kapılıyorsun. Bir de şu boss savaşlarında boss'un durmadan küçük düşman spamlama olayını yapmasalar da iyi olurdu. Bırakın bir versus bir atalım, ne diye ufakları gönderiyorsun, boş yere boss savaşını uzatıyorsun ki? Ne güzel bir dünya çeşitlilik katmışsın, ne olur da böyle şeylere girmesen. Hal böyle olunca da boss savaşlarının epikliğini de yerle bir ediyorsun. Oyun içi grafiklere de değinmek gerek. Bağımsız bir oyuna göre gayet başarılı olmuş. Unreal dört oyun motorunu tam manasıyla kullanmışlar. Animasyonların kalitesi oyuncuya bayağı zevk veriyor. Özellikle kombatlardaki ve bitirişlerdeki animasyonlar oyunun hissiyatını fazlasıyla kuvvetlendiriyor. Sadece şu sinematiklerin kalitesi daha iyi olabilirmiş. Genelde sinematiklerin kalitesi daha iyi olur ama burada tam tersi olmuş. Çok da gömmek istemem ama nasıl diyeyim, böyle PlayStation üç ile PlayStation dört arası bir sinematik kalitesi var ki ister istemez göze batıyor. Çevre dizaynları ve atmosfer enfes. Hem vahşi batı temasını hem de vampir şeytan atmosferini verebilecekleri en iyi kalitede vermişler. Müzikler desen ortama uygun, yani her şey yerli yerinde. Sadece oyuncuya salak muamelesi yapan yönlendirmeler olmasaydı çok daha iyi olurdu. Özellikle nereye gideceğimizi resmen salağa gösterir gibi ikaz lambaları yakarak göstermeseler çok daha iyi olur. Oyun zaten lineer düz bir yapıda. Ne kadar yanlış yere gidebilirsiniz ki? Niye gözümüze sokuyorsun ki? Bunun birçok yöntemi var. Ama emin olun en kötülerinden birini kullanmışlar. Bırakın oyuncu bulsun bir şeyleri de biraz, değil mi? Şimdi geldik en önemli yere. Ben bu oyunu ilk oynadığımda biraz bakar kapatırım dedim. dokuz bölüm geçmiş ve altı saatlik bir oynanış süresini devirmiştim. Ertesi gün bilgisayarda oyun hakkında neler yazılmış çizilmiş diye bakayım derken bir baktım ki oyunun co-op modu varmış. Hem de ana hikayeyi beraber oynayabiliyormuşuz. Hemen aradım Mustafa'yı. Gel beraber Evil West oynuyoruz. Hem de ana hikayeyi beraber co-op olarak oynayabiliyoruz dedim. Akşam hemen gönderdim Mustafa'ya daveti, oyuna başladık. Daveti ben yaptığım için oyun benim kaldığım yerden direkt başladı. Mustafa madem oynayacağız sıfırdan başlayalım diye kendisinden davet gönderdi ve sıfırdan başladık. Burada ufak bir detay vereyim. Oyun şöyle bir seçenek sunuyor size. Oyuna girdiğinizde eğer daha önce oynamış ve bazı yeteneklerinizi açmışsanız o şekilde oyuna devam edebiliyorsunuz. Ya da karakterinizi sıfırlayıp yeni bir karaktermiş gibi girebiliyorsunuz. Bu da güzel bir seçenek olmuş. Biz co-op oyununu öğrendiğimizde şöyle bir şey düşündük. Oyunun ana hikayesinde bazı karakterler var. Özellikle bu Zenci abi. Kendisi bizim eski silah arkadaşımız ve her zaman yanımızda. Haliyle co-op modunda onun kullanımını verir diye düşündük. Oyuna da bu kafayla girince karşılaştığımız görüntünün şokunu oyunu bitene kadar atlatamadık üzerimizden. Oyunun co-op oynanışla bizim karakterimiz aynısını vermiş arkadaş. Neden be ustam, neden ya? Oyunda ne güzel eli ayağı düzgün karakterler var, neden aynı karakteri çoğalttın?
Hayır, hikayeye de uygun. Ver işte birini yanımıza. Beraber şu vampir midir şeytan mıdır ne alsa hepsinin içinden geçelim. Yine tüm yetenekleri aynı yap, önemli değil. Sadece görünüş olarak daha farklı olsa daha iyi olmaz mı? Sadece bir soru. Bunu bir kenara bırakırsak eğer bu oyunun co-op oynamak tek başımıza oynamak kadar keyifli, hatta daha da keyifli. Bakın ben bu oyunu tek başıma oynarken co-op olduğunu hiç anlamadım. Bu ne demek biliyor musunuz? Büyük bir başarının göstergesi. Hatırlatayım, sırf oyuna co-op modu ekledikleri için nice oyunların anasını ağlattılar. Bu oyunda ise bunu sadece bir tercih olarak sunup ana hikayeyi zerre mundar etmeden yapmak, co-op oynanışta daha keyifli bir şekilde oyuncuya aktarmak harika bir şeydi. Oyunun hızı da keyfi de artıyor. Farklı yetenekler alıp yanınızdaki arkadaşlarla farklı kombolar yapabilir, taktiksel saldırılar bile gerçekleştirebilirsiniz. Uzun zamandır böylesine keyifli bir co-op oyunu oynadığımı hatırlamıyorum. Bir de benim gibi kafa dengi bir dostunuzu yanınıza aldınız mı çok keyifli saatler geçirebilirsiniz. İnceleme fazlasıyla uzadı benim için. O yüzden toparlıyorum yavaştan. Yoksa Mustafa gibi her şeyi anlatırsam bu inceleme olmaktan çıkar, rehber videosuna döner. Mustafa kardeşim, bak biz inceleme videosu yapıyoruz. Rehber videosu değil. Bırak da bazı şeyleri oyuncular keşfetsin. Değil mi? Her şeyi anlatırsam bir anlamı kalmaz. Genel olarak Evil West için şunu diyebilirim. Oyun fazlasıyla iyi olmuş. Oyun oynadığımızda çıkmasına daha on gün vardı ve buna rağmen optimizasyon olarak hiç fena değildi. D L S S teknolojisine sahip olunca D L S S açık bir şekilde oynadığımızda en ufak bir takılma yaşamadık. D L S S'i kapattığımızda yer yer F P S düşüşleri yaşasak da oyunun henüz çıkmadığını göz önüne aldığımızdan düzeltileceğini umut ediyorum. Yine oyunun yarısından sonra co-op oynadığımızda bazı bug'lar ve bağlantı sorunlarını yaşasak da oyun çıkmadığından bunları da göz ardı etmek istiyorum. Bu arada şunu da diyeyim. Hem tek oynanışta hem de co-op oynanışta on bölüme gelene kadar en ufak bir teknik sorun yaşamadık. onuncu bölümden sonra yer yer sorunlar yaşadık. Sonuç olarak genel hatlarıyla Evil West yapması gerekenleri performans olarak gayet güzel yaptı. Peki yapmadıkları, bence oyunun en kötü yanları bunlardı. Boss çeşitliliği koyup saldırı çeşitliliği koymamaları, durmadan başıma boss atılan oyunda bossların gereksiz ufak düşmanları spamlayarak boss savaşlarının etkisini azaltması, oyuncuya salak muamelesi yapıp her yere fosforlu yönlendiriciler koyması gibi bazı keyif kaçırıcı şeyler vardı. Son olarak aklıma gelmişken oyundaki bulmacalarda durmadan aksiyona girdiğimizde oyunda nefes almak için güzel bir dinlenme molası olmuş. Bulmacaların basitliği göze batsa da dediğim gibi bulmacaların en büyük amacı yoğun bir aksiyondan çıktıktan sonra nefes almanız için koyulmuş dinlenme arası gibi düşünün. Bundan dolayı eleştirmek pek mantıklı olmaz. Aklıma gelmişken oyun toplamda on beş bölümden oluşuyor. Son bölümde boss savaşı zaten. Son boss fena değildi. Tahmin edilebilir bir düşmandı. Çok fazla epik diyemem ama tatminkardı bence. Evil West için söylenecek çok fazla konu var. Misal Game Pass'te olmaması, beş yüz lira olması gibi. Fiyatı keşke biraz daha uygun olsaydı. Ortalama on on iki saatlik bir oynanışa sahip olan bağımsız bir oyun için beş yüz lira bir tık fazla. Ama olur da indirime falan girerse sakın kaçırmayın, yapıştırın derim. Videoyu bitirmeden önce de çekilişe katılmak için kanala abone olmayı, yorum yapmayı, son olarak da Discord sunucumuza gelip ekranda gördüğünüz gibi çekilişe katılmayı unutmayın. Bu haftalık da bizlerden bu kadar. Hem bizleri desteklemek hem de motivasyonunuzu yükseltmek için Kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Aynı zamanda Discord sunucumuza da gelip sohbetimize katılmayı unutmayın. Son olarak da açıklamalar kısmında linkini bulabileceğiniz podcastlerimizi dinlemeyi unutmayın. Arzu ederseniz kanala katılarak veya süper teşekkürü kullanarak bizlere Macintosh'la destek verebilirsiniz. Unutmayın ki oyunlar öznel bir nesnedir. Kişiden kişiye farklılık göstermesi gayet doğaldır. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar oyunla kalın.